Lizbon'un kitapçıları. Hazırsak hemen en heyecanlısından başlayalım. Gecenin bir saatinde açık olmasına ihtimal vermediğimden içeri girebilir miyiz diye sormak için "Kapatıyor musunuz?" cümlesini seçtim. Tabii ki hayır deyip bizi davet ettiklerinde içeride başka insanların da olduğunu fark etmeyi başardım. İçeri girdiğimizde böyle eski basım kitapların barındığı, değişik koridorlar ve çıkmaz sokaklarla bezenmiş devasa bir kitapçı bulmayı ummuyordum. Bu güzel koridorlarda bulacağınız tek şey kitaplar değil, birbirinden ilginç aksesuarlar ve objelerle bezenmiş raflar arasında sizin de kaybolmak isteyeceğinizden eminim. Saramago ve Pessoa'nın böyle kol kola olması tesadüf değil elbette. Çok yorgundum, susamıştım ve yağmur yağıyordu. Bir saniye başa saralım. Dışarıdan baktığınızda küçücük görünen bu kitap kafeye yağmurdan korunup kahvemi içerken yerel bir kitapçının butik zevklerini de görmek umuduyla girmiştim. Daha sonra Porto'da girecek olduğum şubesine kıyasla oldukça mütevazı kalan bu şube, koridorlarının açıldığı her salona bir başka yazarının adını vermiş. Tabii ben kahveye ulaşana kadar bütün salonları tek tek gezerken video çekmeyi akıl etmediğim için sizleri de ters istikamette gezdiriyorum. Burası mağazanın giriş kısmı. Mağazanın girişinde de yazarlar ve yazarların ait olduğu bölümlerde bulacağınız kitap türleri bu şekilde yere işlenmiş durumda. Evet, burası ulaşmayı beklediğim kısımdı. Hadi buraya geri dönelim. Seyahatimin ilk gününde yollarımızın kesiştiği güzel arkadaşım ertesi sabah erkenden şehre veda edecekti. Buna rağmen değişik kartlar, kartpostallar, plaklar ve hatta fotoğraflarla dolu kutuların arasında gezerken bir ara kendi doğum yılımıza ait takvimi bulmak için epey zaman harcadık. Bakın burada neler var. Evet, burası içimde kalanlardan. Pessoa'nın kitaplığına da göz atalım mı?